Kimler imar eder? Allah'a iman eden, ahiret gününe iman eden ve akâmes salate, namazı dosdoğru kılan ve âtez zekate, zekatı tastamam veren ve lem yahşe illallah, Allah'tan başkasından korkmayan kimseler. Allah'a iman, ahirete iman, ondan sonra <coughs> namazı dosdoğru kılmak, zekatı tastamam vermek, Allah'tan başkasından korkmamak. Şu beş haslet varsa camiden başka yerde kılamazsın bu namazı. Camide kılarsın. Bu beş haslet varsa ancak bunlar camileri imar eder, doldurur diye Allah Celle Celaluhu. İmanlar zayıfladı. Namaz diye bir şey kalmadı zaten. Zekat zaten keyfe keder. Adam hesaplamıyor bile. Ben fazla fazla veriyorum. Ne kadar olduğunu biliyor musun da fazla eksik verdiğini bileceksin. Oturacaksın, kuruşu kuruşuna hesaplayacaksın o zekatı. Niye? Senin değil o. Allah onun rızkını senin malının içine katarak seni imtihan ediyor. Senin malının içine kattım onun rızkını. Ayır ver bakalım şimdi. Olsun ya, bir avuç vereyim. Bir avuç değil. Onun payını vereceksin oradan. Ne kadarsa o kadar vereceksin. Ha, ondan sonrasını ağanın eli tutulmaz. Fazlasını ver. Ama fakirin hakkını kuruşu kuruşuna oturacaksın. Ha, ne iş yapıyorsun? Ayakkabıcısın. Ha, şu kadar para var, şu kadar altın var, şu kadar mal var, bu kadar ayakkabı var, şu kadar çift ayakkabı, bu kadar... Hepsini tek tek hesaplayacaksın. Nesin? İşte marketçisin. Hepsini tek tek hesaplayacaksın. Şimdi işler biraz kolaylaştı artık değil mi? Hepsi bilgisayar üzerinde gözüküyor. Tek tek hesaplanacak, kuruşu kuruşuna hesaplanacak. Fazlasını verirsen ayrı. Ağanın eli tutulmaz. Allah'tan korku zaten olsa bugün bu halde olmayız değil mi? Allah'tan korku kalmamış ki. Adam Allahu Ekber'den rahatsız oluyor. Allahu Ekber'den rahatsız oluyor. Şimdi bu adam Allah'tan korkar mı? Evet, ne acayip ya. Evet. فَعَسَى اُولَٰئِكَ اَنْ يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. İşte umulur ki bunlar kurtuluşa erecekler. Hidayete ermiş olanlar bunlardır. Kim onlar? Allah'a iman etmiş, ahirete iman etmiş, namazı dosdoğru kılıyor, zekatı tas tamam veriyor, Allah'tan korkuyor. İşte bunlar mescitleri, Allah'ın camilerini imar ederler. Onların gönlü camiye bağlıdır. Camide kılacak o namazı. Ha ben işçiyim, gidemem, patron şu. Tamam kardeşim, sana sözümüz yok. Yani biz ortaya atıyoruz işi. Senin durumun var, camiye gidebileceksin, gideceksin. Ha farklı meseleler ayrı. Camiye gitmemeyi mazur kılacak şeyler fıkıh kitaplarımızda yazıyor. Onlardan biri varsa sende sıkıntı yok. Olmayanlar için konuşuyoruz. Orada kılıyorsan sen demek ki hidayete ermişlerdensindir. Allah bizi onlardan eylesin.